İbn Rüşd'den bir söz okuyacağız ve onu tercüme edeceğiz. Öncelikle İbn Rüşd kimdir, ne zaman doğmuş bir bakalım. İbn Rüşd Kurtuba'da, yani bugünkü İspanya'da doğmuş. 1126'da doğmuş. Bugünkü İspanya sınırları içerisinde kalan Cordoba diye denilen şehirde. Kendisi gibi babası ve dedesi Kurtuba'da kadılık yapmışlarmış. Evet. Ölüm tarihi de 1198'miş. Yani 26'dan 26, 30 olsa 68, 4 daha 70 yaşında ölmüş adam. 70 sene yaşamış bir adam yani. Diyor ki Meşşai okulunun son temsilcisi filozofmuş. Fakihmiş, bir de hekimmiş. Fakih yani fıkıhçıymış yani. Hekim de doktormuş bu adam. Doktor, filozof, felsefeciymiş. Bir de meşşai diyorum. Meşşa, meşşa yürüdü, meşşa yürüyücü. Acaba o Aristo'nun ekolünün adı mı ki ya bu meşşa, onu bilmiyorum yani. Evet, bu adam böyle bir adam yani. Bu adamın bir sözü var, şimdi bakalım ona. Diyor ki şimdi İbn Rüşd, minel adli adalettendir diyor. Burada mesela minel adli haber öne geçmiş burada. Haber öne geçmiş. En ye'tiye racülü. Burada müpteda başa gelmiş. Müpteda sonra gelmiş pardon. Minel huceci li husumihi bimisli ma ye'ti bihi li nefsihi. Şimdi burada adalet yani adalettendir, adaletli olmaktır. Önce haberi söylüyor. Peki nedir adaletli olmak? En ye'tiye raculu. Ya burada bana garip gelen bir şey var. Yani ye'ti'den sonra şurada bil huceci demesi gerekmiyor mu ya? Şuradaki ye'ti bihi'deki olduğu gibi. Yani şimdi burada bana biraz garip geldi. Yani eksiklik var gibi hissettim. Minel adli en ye'tiye raculu bil huceci demesi lazımken minel huceci demiş. Böyle mana verelim. Hüccetlerden. Tekili hüccet. Hüccecin tekili hüccet. Hüccet kanıt demektir. Kanıt, delil, kanıt, bürhan. Burada diyor ki adam dediği tabi burada insan demek. Yani burada cinsiyet kastedilmiyor racül derken. Şey yani insan demek, kişi demek, fert fert. Minel adli en ye'tiyel ferdu, en ye'tiyel şahsu demek istiyor. Bil huceci demek bence öyle olması lazım. Minel huceci delillerden. Şimdi yetiyenin mesela getirmek olduğunu bimisli'deki bi mi acaba bu yetiyeninki yahu? Herhalde evet tamam. Yani buradaki bimisli'deki bi zaten yetiyenin bi'si, öyle düşünelim.
En yetiye raculu minel huceci li husumihi. Husumun tekili hasımdır. Hasım düşman, husum düşmanlar. Düşman derken burada yani karşıtlar, yani muarıdılar, yani muarızlar, karşıtlar anlamında, manasında, yani yoksa kanlı bıçaklı düşman anlamında değil. Savaşılan düşman olduğunu sanmıyorum. Muhalifler yani karşıt olanlara için getirdiği, getirmesi bimisli hüccetlerden getirmesi gerekir. Kanıtlar. Kişinin diyor, yani kişinin düşmanları için getirdiği kanıtlardan, kanıtların bimis minel adli en ye'tiye racülü minel hucceci li husumihi, kişinin karşıtlarına karşı kanıt getirmesi gerekir. Kanıtlar öne sürmesi lazım. Bürhanlar, deliller. Bimisli ma ye'tiye bihi li nefsihi. Bimisli benzeri olarak. Biz, neyin ma şeyin bu bismi muzaf ma muzaf ile ismi mevsul. Ye'ti bihi getirdiği şeylerin benzeri. Ye'ti bi, etabi getirdi, ye'ti bi getiriyor. Bihi'deki hi zamiri ma'yı gösteriyor. Kendisi için, li nefsihi, kendisi için getirdiği kanıtların benzerini karşıtları için de getirmesi adaletin gereğidir diyor. Yani sen kendine, kendin için öne sürdüğün kanıtları ne kadar kendin için kanıt öne sürüyorsan benzerini düşmanlarına sunman lazım. Onlara da aynı kanıtları sunman gerekiyor diyor. Diyelim ki kendine iyi kanıtları sunup da başkalarına saçma sapan, mantıksız, akıl dışı kanıtlar öne sürmemen lazım diyor İbn Rüşd, Rüşd'ün oğlu. Evet, burada İbn Rüşd'den böyle bir söz gördük. Çoğul kelimeler husum var, hasımdır tekili, hasameden geliyor. Hucec de hüccettir tekili, kanıt, delil, bürhan. Bu da hacceden geliyor. Hacce normalde ziyaret etti demektir. Hasame düşman oldu. Hasame, yuhasim, muhasemete düşmanlık etti karşılıklı. Etabi getirdi demektir. Birinci söz bu. İkinci bir sözümüz daha var burada. Burada diyor ki bu Mark Twain isimli zat leyse minel adli adaletten değildir. En tatlube minel aharin başkalarından istemen neyi? Tetlubenin mef'ulün bihi bu. Leyse minel adli. Burada leysenin haberi öne geçmiş minel adli. Leysenin haberi. En tatlube leysenin ismidir.
Minel aharin bu mef'ulün bi gayri sarih. Başkalarından ahar, ahar başkası. Ahir olursa son, ahar olursa başkası. Aharin başkalarından istemen adaleti değil. Neyi? Ma şeyi. Mef'ulün bih bu. Bu sıla cümle, ismi mevsulün için bir sıla cümlesi geliyor. Leste müsteidden li fi'lihi. Yapmaya hazır olmadığın şeyi başkalarından istemen adaletli değil. Kendin yapmaya hazır olmadığın şeyi, kendin yapmadığın şeyi başkalarından istemen adaletli değil, haksızlık bu diyor yani. Haksızlık diyor. Olmaz böyle bir şey diyor. Leyse minel adli en tatlube minel âharine ma. Leste müsteidden li fi'lihi. İsteadde yesteiddu isti'daden. Bunun kökü nedir? Saidedir. Saide. Bu istifal babı. İsteadde. Saide mutlu oldu. İsteadde hazırladı. Bir dakika ya, bir dakika. Yo yo. Adde, adde, isteadde, müsteidden. Adde, adde, pardon. Kökü adde. Adde saydı, isteadde hazır oldu. İstifal babını aktarırsak. Li fi'lihi'deki hi zamiri de ma'ya gösteriyor. Ma ismi mevsulü gösteriyor. Buradaki ma'dan sonrası sıla cümlesi. Leyse'nin ismi T'dir. Müsteidden leyse'nin haberi. Leyse haberini nasip etmiş. Müsteidden li fi'lihi. Li fi'lihi de mef'ulün bi gayri sarih müsteidden kelimesi için. Müsteid istiaddeden ismi faildir. İstiadde hazır oldu. Müsteid hazır. Ene müsteiddün, ben hazırım. Hel ente müsteiddün, sen hazır mısın? Nahnu müsteiddûne, biz hazırız. İstiadde, istifal babı, kökü adde. Mesela bunu if'al babına aktarırsak e'adde hazırladı olur. Adde de yuaddu ta'diden, onu bilmiyorum. Ondan sonra müfeale adede yuadidu muadeden, o yok. Peki in adde i'tedde i'tidat, o da olmuyor. Teaddede. Ha, teaddede var işte. Tefeül babından da var. Teaddede ne demek? Yani birden fazla oldu demek. Mesela teaddüdü zevcat derler. Bundan kökünün tefeül babına aktarılmış hali. Tefaül babı nedir? Peki teadede o yok. Demek ki adde kökünden bir eadde var, hazırladı. İki, teaddede var, birden fazla oldu. Üç, istiadde var, hazır oldu. İstiadde mesela bu lazım fiildir ama eadde hazırladı, o müteaddi oluyor. Bunun kökü adde saydı demek, o da müteaddi. Eadde hazırladı. İlginç yani, sülasisi müteaddi, if'al babına aktarınca o da müteaddi oluyor. Hazırladı manasına geliyor.